Vatan oğul, bayrak oğul, devlet oğul, can oğul. Sevmek nedir bunu bilen aşıklara bismillah. Bu oğullar Sümeyye can analardan doğdular. Rabbi yesir dileklerden beşiklere bismillah. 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 En hürmetli yar göğsünden ilk yudumlar hakkına, kanallıklı dudaklardan kaşıklara bismillah. Ad verirken ilk ezandan, ilk duyduğum kelamdan. Göz ve gönül aydınlatan ışıklara bismillah. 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 Hem doğurdum hem büyüttüm, ısmarladım ve dedim. Vatan için bütün yalan yaşıklara bismillah. Düşte gördüm kanlı başın peygamberin dizinde.
Ocaklara, eşiklere, beşiklere bismillah. Ocaklara, eşiklere, beşiklere bismillah. Ocaklara, eşiklere, beşiklere bismillah. Ocaklara, eşiklere, beşiklere bismillah. Rabbi yesir dileklerden beşiklere bismillah. Göz ve gönül aydınlatan ışıklara bismillah. Ninnilere.
Sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır Hakka tapar milletimin istiklal.
Sen ki çağları titretmiş bir alperen, sen Ertuğrul torunusun. Sen ki Tuna boylarında bir yiğit, şehitler serdarı. Sen ki kahramanlar Alptuğ'sun. Fakat ne yazık ki bugün sen değilsin. Dün ayak seslerinle titrettiğin Avrupa'da bugün kendi çığlıklarında boğulmaktasın. Tarihin enkaz halinde ecdadın inlemekte ve sen hala bugün neden susmaktasın?
Nasıl güzel çalışıyor mu? Yani reklam bakalım. Oğlum fotoğraf makinesi var mı? Var.
Bugün neden kızmaktasın? Neden?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 29 Mayıs 2014 günlerden Perşembe. <clears throat> Saat 18.35 İstanbul Küçükçekmece İki Telli FSM TV ve Radyo FSM canlı yayın stüdyolarından hepinize hayırlı günler efendim. Bir fetih gününde, bir mübarek günde Fetih ve Ayasofya programımızın ikinci bölümündeyiz. Konuklarımızla beraberiz. Değerli konuklarımız Hüseyin Aktaş, İstanbul Alperen Ocakları İl Başkanımız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet, diğer konuğumuz Cengiz Ağaç, Bağcılar Eski Ülkü Ocakları Başkanımız. Efendim hoş geldiniz. Diğer konuğumuz Burak Karabulut, İstanbul Alperen Ocakları Başkan Yardımcımız. Efendim hoş geldiniz. Evet, Rabbim razı olsun. Rabbim hayırlar versin. Yoğun bir tempo içindeydiniz bugün. Allah hepinizden razı olsun. Yani sabah namazını kıldık Ayasofya'da. Güzel orada görevimizi ifa ettik. Allah kabul etsin.
Elhamdülillah.
Tabii yoğunluğunuz var. Bir yoğunluk içerisindeyiz. Allah razı olsun. Bugün Ayasofya'yı, Fetih'i ve Kahramanmaraş'taki o mahkeme kararını konuşacağız. Büyük Birlik Partisi'ndeki olan kongreyi konuşacağız. Ve de hep birlikte sohbet etmiş olacağız inşallah. Evet. Buyurun başkanım, sizden başlayalım. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz bugün Allah nasip etti Ayasofya'nın önünde sabah namazı kıldık.
Evet.
Bugün Fethi'nin
561.
561.
Evet.
yıl dönümü. Allah dedemizden razı olsun. Bize böyle bir ülkeyi, böyle bir şehri hediye etti.
Elhamdülillah.
Bir tane büyük yabancı bir yazar söylüyor. Dünya diyor tek bir şehir olsa diyor İstanbul diyor baş şehri olurdu diyor.
Allah Allah.
Onun için İstanbul'un çok ehemmiyeti, çok önemi var.
Evet.
Hem bizim için var, hem de diğer inanca sahip insanlar, diğer düşünceye sahip insanlar için var.
Evet.
Ama biz ne yazık ki o dedemizin bize hediye ettiği İstanbul'a hakiki manada sahip çıkamadık.
Hükmedemiyoruz, hakim olamıyoruz, hadim olamıyoruz.
Sahip çıkamadık, hükmedemedik.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan, İstanbul'u fetheden asker ne güzel asker diye bir hadis-i şerifinde söylüyor. Buna mazhar olmak için de kendi yanındaki sahabeler bile dahil bu hadise mazhar olmak için İstanbul'u fethetmeye yola çıktılar.
Aynen. Yani.
Hatta en büyük bize bir hediyesi de Eyüp el Ensari Hazretleri, arkadaşları fethedemediler ama şeye nasip oldu.
Evet. Hazretleri ve arkadaşları.
Fetih Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu.
Evet. Evet.
Fatih Sultan Mehmet Han da ya İstanbul beni alacak ya da ben İstanbul'u alacağım dedi. Elhamdülillah ona nasip oldu, İstanbul'u aldı.
Fedakarlık değil de feda olmak değil mi hocam?
Orada tabii kendilerini feda ettiler.
Yani feda etmek.
Feda etmelerindeki tek sebep de yani bir rant amaçlı değil.
Evet. Yani.
Allah'ın rızasını yaymak, Allah'ın dinini yaymak için yapılan bir en büyük fetihtir.
Aynen. Aynen.
Yeni bir çağ açıp eski karanlık çağı kapatmaktır fetih.
Aynen.
Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman o zamanki Hristiyan ve Yahudilere sizin inançlarınız, yaşantılarınız benim namusumdur. Herkes istediği şekilde yaşayabilir dedi. Ama o zaman halkına güveniyordu. Halkı İslam'ı biliyordu, dinini biliyordu.
Yani. Yani.
Ona istinaden o zamanki papazlar bizim dedelerimizin Osmanlı'nın yaşadığı İslamiyet'i görerek Müslümanlık buysa, İslamiyet buysa biz de Müslümanız dediler. İçeride daha büyük fetihler.
Elhamdülillah.
Fetihten sonra, savaştan sonra içeride daha büyük fetihler yaşandı.
Fetihler gerçekleşti. Evet.
Şimdi İstanbul bizim elimizde olsaydı, Hristiyanlar fethetseydi bir tane içeride Müslüman bırakmazdılar.
Aynen. Aynen.
Bütün kadınlarımıza belki tecavüz ederdiler, yağma yapardılar, her türlü pisliği ahlaksızlığı yapardılar.
Aynen.
İşte orada İslam'ın güzelliği. Hatta Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Celle Celaluhu size zulmedenlere karşı savaşınız ama sakın aşırıya gitmeyiniz.
Aşırıya gitmeyin.
Aşırı deme babında da diyor Allah Celle Celaluhu, yani yaşlıları, çoluk çocukları falan öldüremezsiniz.
Tabii. Yani.
Kimsenin bağını, bahçesini
Yani izinsiz.
yok edemezsiniz. Fethettikten sonra içeride en büyük fetih başladı.
Aynen.
O zaman fetihten sonra hiç dokusu bozulmadan, güzelliği bozulmadan bu zamana kadar taşındı. Ama 100 yıldır dokusunu da bozduk, güzelliğini de bozduk. Oradaki o Osmanlı ruhunu da yıktık. Dünya yönetilen Ayasofya'nın Beyazıt bölgesinde dünya yönetilen bölge bugün en ahlaksız, en pislik durumda.
Yani abdestsiz yere basılmayan yerde bugün her türlü pislik, her türlü ahlaksızlık yaşanıyor. Osmanlı yıkıldıktan sonra bir devlet kuruldu. Cumhuriyet Devleti kuruldu. Bu devlet biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'ndan sonra İstanbul fethedilmişti. Biz Çanakkale'de kazandık ama İstanbul fethedilmişti. İstanbul İngilizlerin elinin altındaydı. İngilizler dedi ki biz İstanbul'dan çekiliriz. Ama dedi bizim istediklerimizi yaparsanız dedi, bizim şartlarımızı kabul ederseniz dedi, biz İstanbul'dan çekiliriz. Bir silah dahi atılmadan İngilizler İstanbul'dan çekildi. İstanbul'dan çekilirken bize bir devlet sundular. Devlet sunarken de kanunlar, yasalar, sosyal yaşantılar, ekonomi yaşantılar kendi dizaynları, kendi koydukları isteklere göre hareket edildi.
Aynen.
Bir tane yazara sorarlar Türk kimdir diye. Der ki Türk, İsviçre'den medeni kanunlarını alan, İtalya'dan cezai kanunlarını alan, Fransa'dan laikliği alan, İngiltere'den de pis yaşantısını alan, sadece öldüğü zaman İslam'a göre gömülendir diyor.
Allah Allah.
Sadece öldüğü zaman İslam literatürüne göre gömülen ama diğer bütün yaşantıları hiçbirisi kendisinin olmayan bir devlet kurdu.
Evet.
Toplumu da asimile etmek için, yok etmek için de o zaman her türlü pislikler, her türlü ahlaksızlıklar yapıldı.
Evet.
Eğlenceler, genel evleri, meyhaneler, kumarhaneler, ne kadar değerlerimiz varsa
Ama bir isim takıyorlardı değil mi hocam? Burası çok önemli. Çağdaşlaşmak, medenileşmek, batıya uyum sağlamak, gericilikten, yobazlıktan kurtulmak gibi böyle
batıya uyma, batıya uyma, çağdaşlaşmak, sanki İslam geri, karanlık bir dinmiş gibi öyle insanlar empoze ettiler.
yani
Halbuki Kur'an-ı Azimüşşan'da hem farz-ı kifaye ilimler hem de farz-ı ayın ilimler vardı. Tıpla, astronomile, fizikle, kimyayla.
evet.
Yani yabancı ülkelerin dahi büyümesi ne sebep, ilmi konularda yükselmesine sebep biz olduk.
Aynen. Aynen.
Çünkü ilmi bizden aldılar, ilerlettiler, biz geriledik. İşte o zaman en büyük değerlerden biri Ayasofya'ydı. Ayasofya fethin nişanesiydi. Allah alem tam net bilmiyorum da İstanbul'un bir daha fethedileceği söyleniyordu.
Allah Allah.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'un tekrar fethedilip asıl fethin de Roma'nın fethi Kızıl Elma. Bizim Alperen camiasının, Ülkücü camiasının en büyük davası olan Kızıl Elma ülküsü. Roma'nın fethi.
Ama İstanbul tekrar eski öz düzenine dönecek, öz ruhuna dönecek. O alimler, evliyalar
Yani kimlikte Türk devleti, Türk şehri, kimlikte Müslüman bir şehir, kimlikte İstanbul ama gerçekte değil.
değil.
Değil. Onu demek istiyorsunuz herhalde.
Ve şu an Ayasofya kimin elindeyse ülke onundur. Hristiyanların eğer orası kilise olursa Hristiyanların elinde, orası cami olursa Müslümanların elinde. Şu an ortada.
Aynen.
Müze olarak ortada. Biz de Allah nasip ederse belki kılıçlarla değil de yaşantımızla, ilmimizle, fetih ruhuyla, Allah'ın koyduğu ölçülerle Ayasofya'yı açıp tekrar yeni bir fetih yapıp o fetihle Peygamber Efendimizin ikinci fetih dediği Roma'nın fethi, Kızıl Elma ülküsü, İnşallah onu da Allah bize nasip eder.
Fetih ruhuyla, evet, kalpleri kazanarak. Aynen. Aynen. Aynen.
Görmeyi bize nasip eder.
İnşallah. Hani yazmışsınız ya hocam oraya bir <clears throat> nüans olarak söyleyeyim.
Yalanla
Duvarları yıkmak değil, Allah'la kul arasındaki duvarları kazandırmak değil mi? Onu asıl amaç o çok güzel.
asıl amaç gaye o. Asıl amaç gaye. Zaten inanan insanın tek hedefi, tek gayesi Allah'ın kelamını Allah'ın kelamını dünyaya yaymak.
Mükemmel yani oradaki. Evet. İşte Kızıl Elma o yani. Evet. Allah'ın izniyle.
O da son nokta olarak orasını diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten ondan sonra da kıyametin kopacağını söylüyor.
Evet.
Yani inanan bir Müslümanın tek amacı, gayesi Allah'ın kelamını yaymaktır. İnşallah Mevla da bize onu nasip eder.
İnşallah. İnşallah.
Ayasofya'da bir yalanla, dolanla, sahte imzalarla, aslında sahte de değil de, çünkü oranın çok büyük bir ehemmiyeti. Bunu biz biliyoruz da onlar da bilmiyor. Yani bugün Yunanistan'da başka illerde falan eylemler falan yapıyorlar. Onlar da kilise olması için mücadele ediyorlar. Dediğim gibi yani Ayasofya kimin elindeyse ülke onun elindedir.
Evet. Aynen.
Yönetim onun elindedir.
Aynen.
Onun istediği şekilde hareket edilir.
Aynen. Aynen.
Allah da nasip ederse inşallah Ayasofya'yı açmaya biz vesile, biz sebep olacağız.
İnşallah.
Bizim oy gibi bir derdimiz yok.
İnşallah. İnşallah.
Rant gibi bir derdimiz yok. Bizim derdimiz sadece Allah'ın rızasını kazanmak. Ha bunu şu anki hükümet açacak, bunlar oy kazanacak, bunlar rant kazanacak, bizim umurumuzda bile değil.
Elhamdülillah. Aynen. Aynen.
Bizim tek derdimiz Ayasofya'nın açılması, fethihin nişanesi olan Ayasofya'nın açılması ve dedemizin orayı diyor caminin dışında herhangi bir başka bir şey yapılırsa insanların, Allah'ın, meleklerin, bütün herkesin laneti üzerine olsun diyor.
Aynen.
O laneti de kaldırmak için İnşallah Ayasofya'nın açılmasına biz de sebep olacağız.
İnşallah hocam, inşallah.
Şu halimizle diyorum biz Roma'yı fethetsek, şu halimizle Roma'yı fethetsek, onlar da içeriden bizi fethederler. Çünkü biz İslam'dan bir haberiz.
Aynen.
Gerçekten ne dinimizi biliyoruz ne de karşı tarafı tanıyoruz, biliyoruz yani.
Aynen.
Özümüze döndükten sonra da, kendimize döndükten sonra da Ayasofya'yı açacağız. Allah bize Roma'yı da fethedip dünyaya İslam'ı yaymayı da inşallah nasip edecek.
Evet, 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 evet. Evet, Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Değerli başkanım, bir şey yapacağım, değerli kardeşlerimize geçeceğim de. Şu çok güzel bir pankart hazırlamışsınız. Ben burada şey olarak yaptım. Ayasofya'yı kapalı tutmak Yunanlı'ya ben yapamıyorum. Gel, sen gel de kendi hesabına aç demekten farksızdır. Burayı biraz açar mıyız hocam? Burayı müthiş bir burada bir şey var yani.
Yani kendi ülkemizde, kendi şehrimizde olan bir Ayasofya Camisi'ni hem de bizim için çok ehemmiyeti, çok önemli olan bir cami biz açamıyorsak o zaman diyelim ki gelin buyurun. Biz yiyemiyoruz, <laughs> gelin buyurun siz yiyin elimizdeki nimeti. O manada şu an. Yani bunu hükümet göremiyor. Şimdi Sayın Başbakan diyor ki sanki diyor Sultanahmet'i doldurduk da Ayasofya'yı mı dolduracağız diyor.
Durulacak tarafı yok bu işin yani. Evet.
Ya gaye o değil ki, gaye amaç bu değil ki ya. Yani Ayasofya'yı biz açtığımız zaman bütün herkes imana gelecek, beş vakit namazını kazanacak, şu bu falan filan olayı değil. Oranın ayrı bir özelliği var.
Yani.
Ayrı bir özelliği var.
Evet.
Ya oraya alan İstanbul'u almış gibi bir şeydir.
Aynen.
Yani bizim inşallah keşke açtığımız zaman da herkes Allah'ın istediği şekle dönebilse.
İnşallah, inşallah.
Vesile de olabilse, sebep de olabilse.
Aynen, aynen.
Bizim gayemiz, amacımız yani millet orayı dolduracak, beş vakit namaz kılacak, şu falan filan değil ki.
Aynen.
Tabi o amaç, o gaye o. İnşallah, inşallah insanlar özüne döner. Ama en büyük amaç, en büyük gaye fetih.
Evet, evet.
Sadece bizim her yerde de deklare ediyoruz, her yerde de söylüyoruz. Sadece şey değil bizim amacımız. Ayasofya'nın zincirlerini kırmak değil.
Evet.
Bütün zincirleri kırmak. Sosyal hayatımızda vurulan zincirler, ekonomi hayatımızda vurulan zincirler, siyasi hayatımızda vurulan zincirler, anayasamıza vurulan zincirler.
Yani. Yani.
Yani dünyadaki bütün meşguliyetimiz, meşakkatimize zincirler vuruldu. Allah'ın koyduğu ölçülerin hepsine zincirler vuruldu. Biz bütün zincirleri kırmak için mücadele ediyoruz. O da inşallah Ayasofya'dan başlayacak.
Aynen.
Ayasofya açılacak, ondan sonra yavaş yavaş dökülecek. Ayasofya'nın fethi, Roma'nın fethi de bedavadan olmaz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han Ayasofya'yı fethederken çalıştı, uğraştı, mücadele etti. İlim tahsil etti, silah yaptı, bomba yaptı.
Hazırladı, hazırlandı, hazırlattırdı her şey.
Hazırlık yaptı. Hazırlık yaptık. Allah hiçbir şey bedava da insana vermez.
Aynen, aynen.
Bu iş mücadeleyle olur. Biz ilme sahip olmasak, bilime sahip olmasak, kendimiz Allah'ın koyduğu ölçülerde yaşamazsak, Fatih Sultan Mehmet Han bir gün dahi üzerine güneş doğurtmamış.
Allah Allah.
Sabahın bereketini bütün Müslümanlar almış.
Ya.
Sabahın bereketini şimdi.
Elinden kalem kağıt eksik olmazmış yani.
Yani tabii çocukluğundan beri ilim tahsil etmiş, çocukluğundan beri okumuş, çocukluğundan beri uğraşmış, çocukluğundan beri hedef koymuş kendine.
Evet. Evet.
Hedefe de ulaşmak için elinden gelen bütün gayreti göstermiş. Şimdi bu iş oturarak olmaz. Bu iş çalışarak, gayret ederek olur.
Aynen. Aynen.
İnşallah biz de o etrafımızdaki gençleri de o ölçülerde yetiştirebilirsek, bu hem İstanbul'un fethi, yeniden bir fetih, hem de Roma'nın fethinin olmasına da sebep oluruz Allah nasip.
İnşallah, inşallah diyelim.
Hiçbir şey bedava değil yani.
Aynen, aynen. Allah razı olsun.
Bilmiyoruz.
Diyor ya Üstadımız Necip Fazıl, devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak gerekir.
Kesinlikle.
Yani gecemizi gündüzümüze karıştırmamız lazım. Bu yola, çileye talip olmamız lazım.
Mehmet Akif Ersoy diyor ki bu toplumun, bu ümmetin kurtuluşu diyor, sabah namazları cuma namazı gibi olursa bu ümmet kurtulur diyor.
Evet. Aynen.
Şimdi bakıyorsun camilerde iki saf var, o da yaşlılar.
Yaşlılar.
Yani bu halle, bu durumla ne Ayasofya şu an fethedilir, ne de Roma fethedilir.
Aynen. Serkan girmek.
Ne de Roma fethedilir yani. Biz özümüze dönmemiz lazım.
Aynen.
Kur'an'ı duvarlardan indirip kalbimize, gönlümüze, hayatımızda onu tatbik etmemiz, onu yaşamamız lazım.
Aynen hocam. Aynen.
Kur'an'a, sünnete dönmediğimiz müddetçe hiçbir şey olmaz.
Aynen. Alo. Alo.
Alo.
Hocam hoş geldiniz. FSM TV canlı yayındayız. Buyurun Serkan Bey.
Kolay gelsin, hayırlı yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun hocam. Buyurun.
Hüseyin Reis'e de sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın, sağ olasın.
Kendisi bu davada hem iyi bir lider hem de hepimize güzel bir abilik yapıyor kendisi. Her türlü köstek olmasına, ayağının önüne engel konulmasına rağmen hiçbir zaman kardeşlerini hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor.
Allah razı olsun.
Onun mücadelesi gerçekten çok büyük. Çünkü açmış olduğu yeni ocaklara ve her şeye hemen hemen elimizden geldiği katılmaya çalışıyoruz. Ve bununla da gurur duyuyoruz. Asla bu yürüdüğü yolda yalnız değil. Ne olursa olsun Hüseyin Aktaş Reis'in arkasında ve yanındayız. Ve de ne olursa olsun onu asla yalnız bırakmayacağız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Selam duayla.
Allah razı olsun.
Amin.
Evet.
Allah'a emanet olun.
İnşallah biz de bu işi
Hayırlı yayınlar.
Allah razı olsun.
inşallah hakkıyla yapanlardan oluruz.
Sağ olun. İnşallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Evet.
Değerli başkanım, bu arada hayırlı olsun diyelim. Küçükçekmece'ye ocak açmışsınız.
Açtık inşallah.
Ocak başkanıyla tanışamadık tabii. Biz burada Küçükçekmece'yiz biliyorsun. Yani bize hemen gelmesi veya biz ona gitmemiz lazım. Hayırlı olsun dememiz lazım. Tam adres nerede hocam?
Eyvallah, eyvallah. Tam adresi şu an bilmiyorum da şeyde, yürüyüş yolunda.
Bilmiyoruz. Yürüyüş yolunun bitiminde. Ha, yürüyüş yolunda.
Yürüyüş yolunda, yürüyüş yolunda, yürüyüş yolunda.
Ha, çok güzel, çok güzel.
İnşallah şey yaparız.
Çok güzel.
Kardeşimize de söyleriz ha.
İnşallah, inşallah. Çok iyi olmuş.
Buraya gelir.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah mübarek. Allah razı olsun.
Fetih Derneği'ne gidiyoruz. O da meal dersleri alıyoruz, sohbet ediyoruz da böyle bahsettiler. Hatta kartını aldım. Kartını aldım, böyle şey yaptım. Tanışacağız inşallah hocam, inşallah.
Ya bizim hareket biraz aksiyon hareketine.
Evet.
Hareket ettikçe, ses çıkardıkça, gürültü çıkardıkça, mücadele ettikçe canlanıyor.
Yani canlanıyor daha çok insanlar, değil mi?
Tabii talepler de çok oluyor. Şu an İstanbul'un hemen hemen her bölgesinde ocak açmak istiyorlar.
Tabii. Maşallah. Ne kadar güzel.
Tabii biz de onda kriterlerimiz belli.
İnşallah.
Yani hem dini vecibelerini yapan olması lazım, şuurlu olması lazım.
Yani emri bil maruf nehi anil münker olayında takvaca olması lazım.
Sadece tabii Allah rızası için mücadele eden, oradan bir menfi çıkar beklemeden Allah için, Allah rızası için mücadele eden kardeş oldu mu biz de hemen şey yapıyoruz.
Yani nefsini avucunun altının içine almış yani, değil mi hocam?
Eyvallah.
Tam bir alperen. Bazen derviş, bazen alp ama birbirinden ayırmayan alperen.
Tabii biz beşeriz, eksiklerimiz, tabii eksiklerimiz, yanlışlarımız falan olur.
Evet. Evet.
Eksiklerde, yanlışlarda süreklilik oldu mu kötü olur.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
İnşallah güzel kardeşlerimiz var yani bu işin mücadelesi.
İnşallah. Evet değerli konuğumuz Cengiz Başkanım, hoş geldiniz yeniden.
Hoş bulduk.
Bağcılar, Ülkü Ocakları eski başkanımız. Efendim biz de sizden dinleyelim bir ülküdaşımız olarak Ayasofya'yı, İstanbul'un fethini, bu konuda duygularınızı, temennilerinizi. Buyurun efendim.
Öncelikle böyle bir program yaptığınızdan dolayı, bu zor imkanlardan dolayı size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İkincisi, artık bu televizyonlar değil de bu sanal ortam medyalarda, yani diyebilirim ki televizyonlardan daha çok izlenip daha çok reyting de görebiliyor.
Evet. Rağbet var değil mi hocam? Evet.
Çünkü adam Face'e girdiği zaman ya da Twitter'e her şeyi görebiliyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hüseyin Başkanımızın anlattığı gibi hakikaten anlatılması gerçekten zor. Ben rahmetli Alparslan Türkeş Bey'in döneminde görevdeydim.
Ne güzel.
Ve şu an İstanbul'un fethi öncelikle Türk milletine, Türk İslam alemine hayırlı olsun.
Mekanı cennet olsun. Hayırlar getirsin. Amin efendim.
O dönemlerimizi hatırlarken bizim İl Ocak Başkanımız Mehmet Bülent Karataş bugün İstanbul'un fethiyle beraber İl MHP İl Başkanı oldu.
Evet. Ha bugün itibariyle Allah hayırlı mübarek etsin.
Yani olmuştur. Şu anda göreve başladı.
Evet.
Bizim için hakikaten yani her ülkücünün istediği bir isim diyebilirim yani.
Ne güzel. Bir daha ismini söyleyelim.
Mehmet Bülent Karataş.
Mehmet Bülent Karataş, Milliyetçi Hareket Partisi şu anda İstanbul İl Başkanı seçildi atama ile.
Evet. İl Başkanı. İl Başkanı atamayla seçildi.
Kongre değil yani.
Evet.
Evet.
Atıldı.
En yakın zamanda kongre yapacaklar. O şekilde.
Zannetmiyorum böyle devam eder. Çünkü <laughs> hak edeni bulmuştur.
Evet. İnşallah. Çok güzel, çok güzel.
Ondan bizim de Ayasofya'yla alakalı hep derdik yani. 90 işte rahmetli Başbuğ'un dönemi, 96 yıllar, 97-98 dönemi.
Evet.
Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın.
Aynen, aynen. Hiç unutmuyorum.
Bu duygular bizim de içerimizde var.
Aynen. Aynen.
Hakikaten ben mesela Almanya'da kaldığım için özleştirmek istemiyorum ama
Evet.
demeden de geçemiyorum. Şimdi düşünün ki Yunanistan, Türk milleti orada savaş kazanıyor, kaybediyor ve orada caminin yeri kilise olarak değil, cami olarak da değil, açamıyorlar düşünsek.
Allah Allah.
Tam tersine mümkünatı yok. O camiyi yerle bir yaparlar, orayı kiliseye döndürürler. Ama biz ne yazık ki böyle kabuğumuza çekilmişiz. Efendime söyleyeyim, yani birileri yapsın da biz de peşinden gidelim dememek lazım. Bütün her Müslümanın asıl görevi budur.
Aynen. Aynen. Aynen.
İkinci bu hususta İstanbul'un fethiyle alakalı da bir şey tarihten okuduğumu söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Bizim selametlik diyeyim başbakanımız diyor ki öldüğümüz zaman diyor bir kefen, bir metre kefenle gideceğiz diyor. Ama baktığın zaman öbür tarafa hakikaten o kefenle değil de malı mülkü de götürmeye çalışıyor gibi bir hali var. Çünkü diyor ki bu Türkiye'nin en zirvesine gelmek istiyorum gibi bir havası var. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği tarihi ettikten sonra atıyla beraber